Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle çocuk hakları sırt çantası yapıyoruz. Atletimizin alt kısmına ipimizi geçireceğimiz için oraya hiç dokunmuyoruz öncelikle. Atletin kol altından bu şekilde kesiyoruz. Bu kısmı dikişle dikeceğiz ve alt tarafı olacak. Çantamızın alt tarafı. Buraya da ipi geçireceğimiz kısım olarak kullanacağız burayı. Yanlardan biraz makasla deliyoruz her iki yandan ipi geçirebilmemiz için. Her iki taraftan farklı ip geçireceğiz, boyları aynı olan. Alt tarafı da düz dikiş şeklinde dikeceğiz. Şu an ipimizi geçirmek için deliğimi açtım ve buradan çengelli iğne ile geçirmek daha mantıklı ve daha kolay olacaktır. Bu şekilde geçiriyoruz. Bu bir tarafın ipi oluyor, öbürü de diğer taraf. Ve bittiğinde ikişer tane ip olmuş oluyor her iki omuzda. Bu üst taraf büzülen kısım zaten şu anda. Evet, bu şekilde üst tarafı bitirdik ve büzüyoruz. Şimdi bir taraf bitti. Diğer tarafı da ip geçirerek büzeceğiz. Şimdi yanlara iki tane ip yapmamız gerekiyor. Bunun için de ben atletin üst tarafından kalan kısımlardan dikişli yerlerin kenarlarını kestim ve bunları ip haline getirdim. Uygun boyutta keserseniz bu şekilde onlara yine bir delik açacağız kenardan ve içten dikeceğiz. Sonrasında bu ipi oraya bağlıyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi bağcıklarımız oraya bağlanmış olacak. Ve gördüğünüz gibi diktim, bitti. Çantamız bu şekilde oluyor. Şimdi boyama safhasına geçeceğiz. Herkes istediği boyamayı yapabilir. Gördüğünüz gibi ben çocuk hakları ile ilgili böyle bir resim seçtim. Bir kız çocuğu ve haklarının olduğunu bilen bir kız çocuğu bu. Beni korumak demek, haklarımı korumak demektir diyor. Sizler de bu şekilde çok güzel çantalar yapabilirsiniz.
Bu sırada biraz da Çocuk Hakları Sözleşmesi'nden bahsetmek istiyorum. Sevgili çocuklar, Çocuk Hakları Sözleşmesi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde benimsenmiş, iki Eylül bin dokuz yüz doksan tarihinde de yürürlüğe girmiştir. Türkiye dahil olmak üzere yüz doksan altı ülkenin onayladığı bu sözleşme en fazla ülkenin imzaladığı insan hakları belgesidir. Türkiye de bin dokuz yüz doksan yılında bu sözleşmeyi imzalamıştır. Bu sözleşmenin amacı çocuk haklarını korumaktır. Tüm dünyada yirmi Kasım günü Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Sevgiyle kalın çocuklar.